Evet, şimdi e, bağlı listeleri tanımladığımız için bağlı listelerde temel operasyonlar üzerinden ilerleyeceğiz. Bağlı listelerdeki temel operasyonları aslında iki kategoriye ayıracağız. Arama da bir kategori ama ekleme ve silme operasyonları bizim için önemli olacak. Her operasyonu aslında üç e, ana alt parçaya böleceğiz. Bunların temel nedeni de aslında üç şekilde ortaya çıkması. Bir, iki tanesi aslında bunların özel durum. Yani dizinin başına eklemek ve dizinin sonuna eklemek. Üçüncü durum ise daha genel bir durum. Dizinin ortasında bir yere eklemek. Bunların tabii özel olmasının sebebi şu, başı ve sonun. Çünkü başa eklediğiniz zaman birazdan da göreceğimiz gibi dizinin head'i etkileniyor olacak. Duruma göre tail'i de olabilir. Dizinin sonuna eklediğimiz zaman da dizinin tail'i ekle, sonuncu elemanı etkileniyor olacak. Duruma göre ilk elemanı da olabilir. Şimdi bu üç durumu ayrı ayrı inceleyeceğiz. Dolayısıyla o zaman dizin A şöyle dersek A ilk elemana ana ekle, B son elemana ekle ve C araya ekle olarak ifade edebiliriz. Bunu silme için de gerçekleştireceğiz. Gene dizinin ilk elemanını silme, son elemanını silme ve aradaki elemanı silme gibi. Şimdi önce ilk elemanı ekle ile başlarsak. Şimdi dizinin ilk elemanı ekle ne demek? Şimdi dizinin bir elemanı var. Pardon, linked list'in bir elemanları var. Bu şekilde örneğin son elemanı da null. üç, iki, altı ve dört olsun. Diyelim bizim elimizde de yeni bir eleman var. Mesela yedi olsun. Şimdi bizim istediğimiz şey bu elemanı dizinin ilk elemanı haline getirebilmek. Dolayısıyla sonuçta istediğimiz şey şu. yedi burada olacak. Pardon. Okla üçe bağlanacak. üç okla ikiye bağlanacak. iki okla altıya bağlanacak. O altı da okla dörde bağlanacak. Dolayısıyla biz dizinin son halinin bu olmasını istiyoruz. Şimdi işte e, array'lerle olan farkı, dizilerle olan farkı burada e, görüyoruz. Neden? Çünkü bağlı listede bunlar birbirleriyle iplerle bağlı olduğu için bir kaydırma gibi bir e, problemimiz olmayacak. Çünkü neden? Biz bu elemanı alıp en başa koyduğumuz zaman aslında en başa koymuş bile olmayacağız. Sadece birazdan göreceğimiz gibi şuradaki oku alıp şuraya bağlıyor olacağız. Yani yedi bir sonraki eleman olarak dizinin ilk elemanını e, görüyor olacak. Dolayısıyla bu elemana eğer biz new node dersek aslında new node'un next'i dediğimiz şey Orijinal dizinin ilk elemanı ki o da aslında dizinin head'i olacak. Dolayısıyla new node'un okla gösterdiği eleman head'e karşılık geliyor olacak. Onun dışında tabii ki bir de ne değişiyor olacak? Bir de dizinin başlangıcını gösteren işaretçi. Nedir o başlangıcı gösteren işaretçi? Şurada bir head işaretçimiz vardı. Bir de tail işaretçimiz vardı. Dizinin head'ini gösteren işaretçi artık dizinin head'i şu aşağıda gördüğümüz gibi yedi olduğu için dizinin head'i de yediyi göster olacak. Dolayısıyla head de aslında new node'a karşılık geliyor olacak. Dolayısıyla aslında temel olarak iki tane kod e, yazıyor olacağız. Yani aslında O bir olduğunu görüyoruz. Yani new node'un next'i head, yani şu ok bir sonrakini gösteriyor. Yani şuradaki e, oku aslında değiştiriyoruz. E, kalan oklara bakarsak kalan okların değişmediğini görüyoruz. Bakın bu oklar hiç değişmiyor. Buna karşılık şu ok değişiyor. Bu ok üçü gösteriyor. Onun dışında da tabii e, son duruma baktığımızda burası head, burası tail olduğu için tail'in de değişmediğini ama head'in modifiye olduğunu, yani head'in new node olduğunu görüyoruz. Şimdi burada e, son olarak bir de istisnai durumdan bahsedelim. Nedir o istisnai durum? Dizi boşsa, yani hem head hem de tail nullsa bu durumda olan işlemlere bakalım. New node'un next'i head ne demek? New node yedi. Head ne şu anda? Null. Dolayısıyla new node'un yedinin next'inin null olduğunu görüyoruz. Çünkü sonuçta bu e, yedi boş bir diziye eklendiği zaman ne olacak? Head de buraya gösterecek. Tail de buraya gösterecek. yedinin sonu da null olacak. O zaman şu kod aslında bu istisnai durumda çalışıyor olacak. Buna karşılık şu kod head new node, evet gene doğru. O da check. Fakat tail'in değiştiğini görüyoruz. Bakın burada tail değişmemesine karşın bu istisnai durumda tail ne oluyor? Tail eşittir new node oluyor. Dolayısıyla şu istisnai durum, yani head ve tail'in null olduğu durumda bu kodun da ne yapması lazım? Çalışıyor olması e, gerekiyor. Dolayısıyla bu durumu da işin içine katmamız gerekiyor. Şimdi o zaman e, bu kodu görelim hemen hızlıca. E, stop share diyelim ve sonra e, Kod üzerinden ilerleyelim. E, evet, burada ne yapıyoruz? Bakın, new node'un next'inin head olduğunu e, görüyoruz. Zaten söylemiştik bunu. Head'in de new node olduğunu görüyoruz. Buna karşılık eğer başlangıçta tail null'sa, o istisnai durum, yani hiçbir elemanın olmadığı durum, o zaman tail ne olacak? New node olacak. Burada da onu e, görüyoruz. O zaman şimdi bir de ikinci e, duruma e, göz gezdirelim. İkinci durumda da ne var? E, dizinin sonuna eklenme durumu var. Şimdi dizinin sonuna nasıl ekliyoruz onu görelim. Şimdi dizinin sonuna eklerken gene diziyi çizelim. İşte altı, iki, dört olsun. Şimdi diyelim yeni bir elemanımız var. Yeni elemanımız da yedi olsun. Şimdi bu dizinin head'i tabii burası. Onu unutmayalım. Tail'i de burası. Sonra dizinin son halinde ne olacak? altı, iki, dört ve burada da yedi olacak. Dolayısıyla son durumda da burası head, burası tail oluyor olacak. Şimdi bunu dizinin sonuna ekliyoruz. Şimdi dizinin sonuna eklediğimiz için aslında dikkat edersek şuradaki oklara baktığımızda bu okun, bu okun aynı şekilde kaldığını, head'in de aynı şekilde kaldığını görüyoruz. Buna karşılık tail'in değiştiğini görüyoruz. Yani ne demek? Tail aslında new node olacak. Öncekinde hatırlarsak head new node'tu. Şurada göstermiştik. Burada tail new node olacak. Onun dışında da şu ok, yani dördün sonraki oku yediyi göster olacak. Yani tail'in next'i ne olacak? New node olacak. Burada biz ne yapmıştık? New node'un next'i head yapmıştık. Çünkü ok buradan oraya gitmişti. Burada ok buradan buraya geldi. Bakın şu ok, şuradaki ok e, yeniden tanımlanmış oldu. O zaman tail'in next'i new node olacak. Şu okla bir de tail new node oluyor olacak. Gene e, son istisnai duruma bakarsak, son istisnai durumda boş bir liste varken head ve tail, zaten şurada da görmüştük onu. Yeni bir node eklediğimiz zaman yedi, hem head hem de tail neyi gösterecek? New node'u gösterecek. Şimdi burada yalnız ufak bir problemimiz var. Burada e, eğer liste boşsa o zaman şu kod exception verir. Neden? Çünkü tail null olduğu için tail'in next'i tanımlı değil. Dolayısıyla bu kodu dikkat etmemiz gereken şey bu kodu her zaman çalıştırmamamız. Eğer liste boşsa, yani tail nullsa bu kod çalışmayacak.
Tail null'sa aynı zamanda head de değişiyor olacak. Dolayısıyla burada da neyi ekliyor olacağız? Head eşittir new node'u ekliyor olacağız. Burada tail eşittir new node'u eklemiştik. Burada da head eşittir new node'u ekliyor olacağız. Dolayısıyla bu istisnai durumda iki yapmamız gereken şey var. Bir, bu kodu çalıştırmayacağız. İki, bu kodu çalıştırıyor olacağız. Şimdi e, onu da e, görelim ekranda. Bakın, burada da onu görüyoruz. Eğer tail null'sa veya head null'sa ikisi de sonuçta aynı şey. Head new node oluyor ama öbür kod çalışmıyor. Yani tail'in next'ini new node yapan kod çalışmıyor istisnai durumda. Eğer e, değilse, yani bir boş bir liste e, yoksa başlangıçta, o zaman tabii ki bu kod çalışmayacak. Tail'in next'i new node olacak. Her iki durumda da tail'in new node olduğunu ne yapıyor olacağız? E, görüyor olacağız. Şimdi o zaman üçüncü e, case'imiz olan e, neye geçelim? E, ortaya eklemeye geçelim. Şimdi ortaya eklemede tabii önemli bir başka mesele olacak. Orta ne? Şimdi dolayısıyla bu B durumu oldu. Bu A durumu oldu. Bir de oraya ekle dediğimiz C durumu e, söz konusu. Şimdi C durumunda tabii e, ne var? İşte gene bir iki var. dört olsun bağlı listede. altı ve olsun. Ve biz yeni bir eleman ekleyeceğiz. yedi. Şimdi orta derken neyi kastediyoruz? Ya buraya ekleyeceğiz ya buraya ekleyeceğiz. Buraya veya buraya değil. Çünkü bunlar baş ve sona karşılık e, geliyor. Şunu altı yapalım. Okey, şimdi bunlardan bir tanesi seçelim. Diyelim bu araya ekleyeceğiz. Peki bunu nasıl anlatacağız? Yani programda dememiz lazım ki bu bu yediyi buraya ekleyeceğiz. Mesela normalde hatırlarsak e, dizilerde i'ninci sıraya insert et diyorduk. Burada i'ninci sıra gibi bir şey yok. Başından beri anlatıyoruz zaten. Bağlı listelerde indeksleme yok. O zaman bizim bir şey, bir işaretçi koymamız lazım. Aslında indeks dediğimiz şey de bir işaretçiye karşılık gelir. Dolayısıyla şöyle bir taktik yapacağız. Diyeceğiz ki biz aslında başlangıçta bir e, previous node'umuz var. O previous node'umuzun arkasına ekliyor olacağız. Yani diyeceğiz ki arkadaş bak, şu node previous'tur. Yani öncekidir. Onun arkasına ekleme yapacağız. Örneğin previous bu ise eklemenin sonucu bu olacak. Eğer previous bu ise o zaman eklemenin sonucu bu olacak.
Dolayısıyla hangisini previous olarak belirlediysek ona göre davranıyor olacağız. Diyelim previous bu oldu. Şimdi previous, yani previous iki ise bu durumda değişen şeylere bakalım. Ne değişiyor olacak? Şimdi bir kere oklar açısından bakacak olursak şu ok bakın değişmiş. Yani ne olmuş? ikinin oku, yani previous'un next'i next'i eşittir new node olmuş. Yani previous'un bir sonraki işaretçinin new node olduğunu görüyoruz. Buna karşılık şu ok da değişti. Dolayısıyla new node'un next'i de aslında bu oldu. Fakat bu ne? dört ne? Şimdi bizim elimizde dört yok. Aslında iki var sadece. Ama dörde erişebiliriz. Nedir o? Previous'un next'i. Şimdi burada son olarak şunu e, önemsememiz lazım. Burada previous'un next'ini değiştirdiğimiz için, burada da previous'un next'ini kullandığımız için bu satırın, bu satırın yani new node next eşittir previous next satırının bu satırdan önce gerçekleşmesi lazım. Eğer önce gerçekleşmezse burada new node'un next, previous next new node dediğimiz için burada new node'un next, previous next'i atadığımızda kendi kendini bağlıyor olur aksi takdirde. Dolayısıyla önce bu satırın gerçekleşmesi lazım. Yani birinci sırada, ikinci sırada ise bu satırın gerçekleşmesi lazım. Evet, dolayısıyla aslında iki satırlık bir kod söz konusu. Previous burası da olsa, yani diyelim dört de olsa aslında dikkat ederseniz aynı şey olacak. Previous'un next'i yedi olacak. yedinin yani new node'un next'i de previous'un next'i oluyor olacak. Kısa bir operasyon, sadece iki satırlık bir kod var. İstisnai durumları burada göz önünde bulundurmuyoruz. Çünkü onlar, yani head veya tail olma durumları zaten insert first ve insert last'la halledilmiş e, durumda. Şimdi koda bakalım hızlıca. Evet, gördüğünüz gibi new node'un next'i, previous'un next'i, bunun önce yapılması gerektiğini söylemiştik. Sonra da previous'un next'i new node diyerek iki satırda işlemi bitirmiş oluyoruz. Şimdi bunların sonucunda neyi görüyoruz? Bunların sonucunda dikkat ettiysek her üç operasyonda hem ilk e, yere ekleme, hem ortaya ekleme, e, hem de sona ekleme. Bütün operasyonlar, işte ortaya eklemede iki satır kod var. E, sona eklemede e, if else'e göre iki ya da üç satır çalışacak. E, başa eklemede de if'e göre aslında üç ya da dört satır çalışacak. Dolayısıyla hepsi aslında O bir zamanda gerçekleştiriyor oluyor. Dikkat ederseniz başa, sona veya ortaya eklediğimiz zaman shifting gibi bir problemimiz yok. Onun dışında da yer problemimiz de yok. Çünkü ekleme yaptığımız zaman acaba gerçekten Yer var mı yok mu gibi bir kontrole de ihtiyacımız yok. Çünkü hafıza olduğu sürece yeni elemanı ne yapabiliyor? Ekleyebiliyor oluyoruz. Evet. Bunun arkasından son olarak e, eklemeyle tabii tam bağlantı değil ama aramayla ilgili bir e, kodu görerek e, bitirelim. Şimdi bunun için e, önce gene e, stop ederek aramadaki mantığımızı e, görelim. Şimdi aramadaki mantığımız şu şekilde. Bizim elimizde aslında silme mantığına benziyor olacak. Yani silme mantığında destructor'daki mantık neydi? Burada e, head'i aslında başlıyorduk ve sırayla tek tek geziyorduk. Bu linked list'teki gezme işlemi zaten standart. Dolayısıyla aramada da gene benzer bir mantık güdeceğiz. Yani diyelim bizim elimizde bir e, linked list var. İşte altı, yedi, üç, sekiz, dört olsun. Şimdi böyle bir durumda bizim yapmak istediğimiz şey diyelim bu dizi, bu linked listin içinde sekizi aramak olsun. Ne yapacağız? Bizim elimizde ne var? Başlangıçta bir head var, bir de tail var. O zaman ne yapmamız lazım? E, head'den aramaya başlıyor olmamız lazım. Çünkü tail'dan başlarsak aramaya tail, sadece single linked list'ten iken ileri doğru gidebiliriz. Ok yönünde ilerleme yapmamız mümkün. Tail'de başladığımız zaman sadece ne yapabiliriz? Bu yöne doğru ilerleyebiliriz. Halbuki bizim bütün hepsini gezmemiz lazım. O zaman head'den aramayı başlatmamız mantıklı. Şimdi burada önemli bir nokta da şu. Head'i değiştirmek istemiyoruz. Yani head'i bir pointer gibi tutup head eşittir head next, head eşittir head next yapamaz mıyız? Yaparız. Fakat sıkıntı şu. Head sonuçta değişmiş olur. Halbuki bu head'e sürekli olarak ihtiyacımız var. Onu bir işaretçi gibi düşünün. Bir ok gibi düşünün. O oku kaldırıp götürürsek aynı aslında herhangi bir yolda ilerlerken orada bir ok işaretçisi gibi düşünün. O ok işaretçisini kaldırıp götürürseniz insanlar nereden başladığını bilemezler. Dolayısıyla head'i değiştirmek istemiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Bir tane temporary değişken atıyoruz. Ve bu temporary değişken önce head oluyor. Sonra bir sonrakinde temp eşittir temp'in next'i diyerek temp bir sonraki elemanı gösteriyor. Sonra bir daha temp eşittir temp'in next'i diyoruz. O da bir sonrakini gösteriyor. Tabii ki burada yapmamız gereken şey şu kodu bir while'ın içine atmak. Ve bu while'ın da kontrolü de aslında ne olacak? Temp null olmadığı sürece olacak. Yani temp en sona gidene kadar tek tek arıyor olacağız. Tabii onun dışında bir de bulduğumuzda da çıkabiliyor olmamız lazım. Dolayısıyla while'ın içinde bir yerde de eğer e, bulursak elemanı break ederek dışarı çıkmamız gerekiyor olacak. Şimdi bunun kodunu e, inceleyelim.
Şey üzerinden, e, yapı üzerinden. Şimdi bakın, burada görüyoruz. Search belli bir değeri e, verilmiş durumda. Bu değer e, aranıyor. Integer değer. Bakın, temp eşittir temp next'i burada görüyoruz. While temp eşit değil null'ı da burada görüyoruz. Onun dışında temp'in head'e. Bu üç satır, yani temp eşittir head, while temp eşit değil null ve temp eşittir temp next'i bütün e, dizi e, linked list, bağlı liste gezmelerinde olan bir işlem. İleriye doğru bizi götürüyor. Onun dışında kalan kodlar, ki burada sadece bu iki satır var. Aslında her o, o bağlı listedeki işaretçi, o anda üzerinde bulunan işaretçiyle ilgili yapılan işlemlere karşılık geliyor. Şimdi biz burada ne yapmaya çalışıyoruz? Arıyoruz. Dolayısıyla temp'in datası, hatırlarsak veriler datada tutuyordu. Temp'in datası value'ya eşitse aradığımızı bulmuş demektir. O zaman o anda dışarı çıkıyor. Şimdi ama neyi döndüreceğiz bulduğumuzda? sekizi döndürmenin bir esprisi yok. Aradığımız değeri zaten onu biliyoruz. Onun yerine onun bulunduğu, içerildiği e, e, pointer'ı döndürmemiz yeterli. O yüzden de return temp diyoruz. Bu aynı zamanda bize şey avantajı sağlıyor. Bulduğumuz elemanı eğer bulamadıysak, yani aradığımız elemanı bulamadıysak bu durumda ne döndüreceğiz? Bir adres döndürmemiz gerek. Olmayan adres nedir? Null'dır. Dolayısıyla orada da null'ı döndürüyor oluyoruz. Evet, search'e dikkat ettiysek search O n zaman alıyor. Zaten array'de de eğer sıralı değilse aynı yöntemle linear search'te arama yapacağımız için o açıdan bakıldı, eğer sorted değilse array, aslında search'te bir zaman kaybımız yok. O n zamanda bunu elde ediyor oluyoruz. Okey. Bugünlük e, bu kadar. E, ekleme ve arama.